Özür diliyorum Ramazan Hocam.
Hemen döneceğiz. Tamam, var vaktimiz, buyurun.
Size bir soru soracağım. Bu kadar yakınsınız. Diyelim ki Aziz Yıldırım ya da Faik Işık. Aziz Yıldırım diyeyim ben çünkü toplumda önemli konumdaki bir adam. Gülen hakkında hiç de cemaatin benimsemeyeceği sertlikte bir cümle söylese. Dese, ne gidiyorsunuz lan o adamın yanına?
Mesela.
Yani ne kadar eder o adam da siz gidiyorsunuz aptal aptal elini öpüyorsunuz falan diye söylese çok yakın bir dostuna, onun yakında kolaylıkla girip çıkabildiği üst seviyedeki bir şahsa böyle bir sözü duysa, böyle bir sözü de cesaretle söyleyen insan olduğunu düşünsek, bundan dolayı bir intikam alma, bundan dolayı bir hesap görme şey olur mu ya? Boş ver bu.
Ne olur?
Onu bitirir.
Bitirir.
Bitirir değil mi?
Onu bitirmeden rahat uyumaz.
İşte bu Aziz Yıldırım dosyası.
Onu bitirir. Bakın size ben şunu söyleyeyim.
Aziz Yıldırım böyle bir şey mi söyledi?
Bunu
Evet. İhsan Kalkavan'a Azerbaycan dönerken uçakta Hoca Efendisiyle dalga geçiyor. Biraz da Aziz Bey'in şakacı dili biraz da şeydir, acıtır. Öyle söylüyor. İhsan Bey fena halde alınıyor. Bunu götürüyor hocasına söylüyor. Arkasından da operasyonun göbeğine bam diye düşüyor işte.
Bunu bitir.